Ay Bulut çabuk, çabuk hemen koltuğa çık. Lav oluyor her yer. Çabuk çık çık çık. Ay arkadaşlar, evin her yerini lavlar kaplayacak. Çık koltuğa. Kurtarın kendinizi. Ay sakın sakın oradan kalkma, tamam mı Bulut?
Anne, benim kanadım var, uçarım.
Arkadaş, evin her yeri lav oluyor. Ay ay Bulut lavların üstünden atlayacak. Kenar bunu atla. Koltuğa atla. Aferin sana. Arkadaşlar lavlar orada kaldı. Lavlar orada kalsın bence de. Bakar mısın Bulut ya? Sakın bu koltuktan aşağı inme, tamam mı? Bulut, size içeride ne hazırladım biliyor musun?
Anne, bütün kaplumbağaları ne yapıyor?
Evet. Kaplumbağalar uyuyacaklarmış. Hadi gel bakalım Bulut.
Aa, biz yokken açılmışlar mı?
Evet açılmışlar. Bulut hadi gel gidelim içeri.
Aa, tamam.
Koş içeri. Koş bak size ne hazırladım içeride. Waffle çekil oradan.
Değmeden anne ben geçeyim mi?
Aa arkadaşlar Bulut'a parkur düzenledim.
Anne ben geçeyim mi?
O koltukta Yoda var. O koltukta da top var. Yerde örümcekler var, böcekler var, dinozorlar var, kertenkeleler var.
Anne.
Bulut yere düşmeden bunlara bakalım. Ay! Aman Allah'ım. Ben anlatırken Bulut geçti bile arkada. Ay yere bastın. Sakın. Şimdi bir mola. Zıplaman lazım. Öyle olmaz. Zıpla bakalım. 3. Ay mavi topa ulaştı. At mavi topu.
Evet, futbol oynayacağım.
Hayır canım. Çık oradan. Ay. Waffle'a değdi. Aşk olsun Bulut. Çık.
Vay!
Ay şu an lava bastın ama. Şu an bastın. Çabuk çabuk çabuk. Ne diyordu? Danger danger danger. Kalk oradan. Hadi.
Ay daha yerde yer lav değil.
Tamam. Hadi başlayalım. Tekrardan. Çık. Bulut bence ne yapalım biliyor musun? Pepe'yi ve T-Rex'i de getirelim. Bakalım onlar nasıl zıplayacaklar. Hadi koş.
Vallahi
Hadi koş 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 koş. Ay arkadaşlar şimdi.
Anne sen gelme, ben yaparım.
Ay tamam Bulut bana sen gelme dedi arkadaşlar. Ben gelmeyeyim. Ay burada bir bukalemon var. Burada ay tarantula. Ay bunun adı da neydi ya? Ay burada böyle bir garip bir dinozor gibi bir şey var arkadaşlar. Bulut neredesin? Ay arkadaşlar Bulut'u bekliyorum. Wow! Bulut bütün arkadaşlarını toplamış. Aman Allah'ım. Aa! Lavın ortasına attın onları.
Anne lav değil şimdi.
Koltuğa koy onları ama. Bence koltuğa koymalısın. Kaldır koltuğa koy.
Hayır, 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 geliyor, geliyor.
Evet danger danger kaldır onları koltuğa.
Bir de geliyor.
Çabuk çabuk çabuk. Ay attı hepsini.
Anne daha bir tane ördekçik.
Hayır ördekçik ıslak, getirme onu. Arkadaşlar örümcek adamı marsupilami'yi koydum. Bulut onu hemen peteğin üstüne. T-Rex'i de böyle koydum. Spidey de ıslanmış. Ve ayı bonbon. Pepe nerede? Bulut.
Evet. Arkadaşlar Pepe'yi bulamıyoruz. Bulut, Pepe nerede? Aa, işte Eşek, T-Rex ve Pepe. Hoş geldiniz çocuklar. Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız sizlerle. Ben size parkur hazırladım. Parkurda zıplayacağız, zıplayacağız. Bu böceklere, örümceklere yakalanmadan koltuklara zıplayacağız.
Geldim.
Hoş geldin. Bulut, önce kim yarışacak?
Anne bak baba. Ben.
Ay bakın çocuklar. Ay aman Allah'ım. Ama düştün anneciğim.
Baba. Geliyor.
Evet. O yastığı geri koy yerine. Ay Allah'ım Bulut ya. Öyle olur mu? Heh.
Uy, geliyorum.
Tekrardan hadi bakalım. Heh. Aa. Arkadaşlar Bulut ikidir kaybediyor. Sırada T-Rex var. Gel bakalım T-Rex nasıl atlayacak? Ben çok iyi atlarım. Bu işi de çok güzel yaparım. Atlasın bakalım.
Lav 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 lav.
Aa, nasıl atlıyor arkadaşlar T-Rex?
Dün dün dün.
Ya hadi oradan. Bulut hile yapıyorsun.
No.
Evet zıpladı arkadaşlar.
Aa, bu
Aa, T-Rex mavi topa bastı. Atla koltuğa. Şimdi sıra bende Nesliş.
düştü.
Aa, ay T-Rex, diğer T-Rex kaybetti. Tek umudumuz sensin. Senin kazanman lazım. Tamam Nesliş, o iş bende. Bak şimdi nasıl kazanıyorum. Bulut ne yapıyorsun örümcekle?
Benim örümceğim bu.
Ay senin örümceğin o. Bakayım.
Bak.
Bakayım Bulut. Ay arkadaşlar kırmızı kırmızı gözleri de var ya. Şimdi bakın T-Rex'te sıra. T-Rex nasıl atlayacak? Ay örümcek Bulut'un kafasına. Arkadaşlar T-Rex ilkini zıpladı. İkincisini de zıpladı.
Bu.
Şimdi üçe zıplıyor.
Bu.
1, 2,
Hayır.
3. T-Rex kazanıyor arkadaşlar. Ona da düşmedi. Ay.
Elimi de düşeceğim.
Ay T-Rex kurtar beni de kurtar. Kurtaracağım seni. Ay bizim T-Rex diğer T-Rex'i de kurtardı. Atlayın Yoda'nın yanına. Ay hoş geldiniz. Ben de çok sıkılmıştım burada. Ay ben de çok korktum lavların içinde. Ay ben de yakaladım hepinizi. Bulut sırada Pepe var. Ay o da ne? Aa arkadaşlar.
Benim örümceğim.
O örümcek değil bence. O bir böcek. Ama ne böceği bilmiyorum Bulut. O ne böceği?
Hop, böceğim düşemezsin.
Ay Kara Fatma arkadaşlar bu.
Hop.
Ay Kara Fatma düştü. Sırada Pepe var. Evet ben varım sırada. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum. Bulut Pepe'ye yardım eder misin anneciğim?
Zıplayacağız buradan.
Beraber hadi Pepe'yi kucağına al, beraber zıplayın. Al Pepe'yi kucağına. 1, 2, 3 zıplayın. Hoppala sırada.
Evet. Sakın böceğe değme. Atla bakalım. Aman. Ve nereye?
Anne bunu buraya getir.
Hayır, sen zıplayacaksın. Ve başardı. İşte bu arkadaşlar. Bulut her şeyi başarır. Hem de Pepe ile beraber.
Şimdi gidiyorum.
Sırada kim var? Bulut. Bence sen arkadaşlarınla beraber zıpla. Çok başarılı oldunuz. Eşek var sırada. Al eşeği. Ayı bombonu mu aldın? Ay bir de marsupilami. Ay arkadaşlar. Aman Allah'ım. Ay zıplıyor. Nasıl? Ay Pepe'nin yanına. Koy onları da. Koş koş koş.
Anne ben halıda durabilirim artık, benim böceklerim bunlar.
Tamam, eşekle Spiderman'i aldı arkadaşlar. Ay anneciğim düştü Spiderman. Kaldı.
Hayır, ağları var, tutuldu.
Ay ağları var arkadaşlar. Spidey tuttu ağlarıyla. Bulut sadece Süper Mario kaldı. Şimdi en baştan başlayarak zıplaman lazım. Buradan böyle bir. Beraber zıplayın canım.
Anne bu kendi başına zıplamak istiyor.
Ay arkadaşlar, Süper Mario kendi başına zıplamak istemiş. Zıpla Süper Mario.
Yok.
Hop. Ay böceğe takılmayın. Bu kalemun var orada. Ay düşmesin anneciğim, yardım et ona.
Zıp zıp var zıp.
Ay zıplasın. Süper Mario kaça basıyorduk annem zıplaması için?
Dın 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 uçuyorum.
Ay uçuyor arkadaşlar ya. Tamam.
Anne.
Herkes kurtuldu şimdi.
Anne.
Bulut efendim.
Ben sadece aldım.
Sen kaldın ama sen zaten bu işte ustasın.
Anne.
Efendim.
La beni erisin.
Ay Bulut çabuk. Çabuk hemen koltuğa çık. Lav oluyor her yer. Çabuk çık çık çık. Ay arkadaşlar evin her yerini lavlar kaplayacak. Çık koltuğa. Kurtarın kendinizi. Ay sakın sakın oradan kalkma, tamam mı Bulut?
Anne.